Suriye'nin kuzeyine yapılan hava harekatının detayları ortaya çıktı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı uçakların katılımıyla dün gece saat yirmi üç sıfır sıfırda gerçekleştirilen hava harekatının ayrıntıları netleşti. Buna göre, Türk jetleri, sınırın kırk ila elli kilometre derinliğindeki hedefleri vurdu. Suriye'nin kuzeyindeki Tel Rıfat, Cizire ve Derik bölgelerinde sınırın kırk ila elli kilometre derinliğindeki hedefler Türk jetleri tarafından bir yıl içinde ikinci kez vuruldu. Bölgedeki terör hedeflerine yönelik aynı büyüklükteki hava harekatının ilki, Pençe Kılıç adıyla, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emriyle yirmi Ekim iki bin yirmi ikide düzenlenmiş, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütüne ait hedefler imha edilmişti. SİHA'larda görev aldı. Öncesinde hedeflerin büyük hassasiyetle belirlendiği dünkü harekat için düğmeye basılmasının ardından savaş uçakları bazı muharip üslerden kalktı. Savaş uçaklarının yanı sıra destek uçaklarının da yer aldığı harekatta, Akıncı taarruzi İHA'nın arasında olduğu insansız hava araçları da görev aldı. Petrol kuyusu ve depolama tesisleri de vuruldu. Yerli ve milli üretim mühimmatında kullanıldığı harekatla, daha öncekinden farklı olarak bölücü terör örgütü tarafından kullanılan petrol kuyusu ve depolama tesisi ile teröristlerin bulunduğu mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan otuz hedef imha edildi. Teröristlere ait sınırın kırk ila elli kilometre derinliğindeki hedefler F on altılar tarafından vuruldu. Türkiye vurmaya başladı. Darmaduman olan terör örgütü, yardım istedi. Ankara'dan yapılan, uzak durun, uyarısının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri havadan ve karadan onlarca terör noktasını vurdu. Darmaduman olan terör örgütü ise koalisyon güçlerine yalvararak yardım istedi. İçişleri Bakanlığı'nı hedef alan terör saldırısının ardından Ankara'nın, üçüncü taraflar P K K, Y P G'li tesislerden ve şahıslardan uzak dursun, açıklamaları terör örgütü P K K'yı karıştırdı. Örgüt bir yandan koalisyon güçlerinden bir dizi koruma tedbiri isterken diğer yandan işgal hattında alarm durumuna geçti. Türkiye vurdu, panik başladı. Türkiye'nin açık hedef açıklaması ile birlikte terör örgütüne ait ana karargah, cephanelik ile çok sayıda örgüt aracı vuruldu. Havadan ve karadan vurulan elliyi aşkın terör noktası P K K yönetiminden koalisyona yönelik çağrılar paniğin gerçek boyutlarını ortaya koyarken terör elebaşı Şahin Cilo, Ankara saldırısını yapanların Suriye'den gitmediği yalanına başvurdu. Bir diğer terör elebaşı Bedran Çiya ise Türk bombardımanları sebebiyle A B D ve Rusya'dan yardım istedi. Örgütte büyük bir kaosun yaşandığını itiraf eden terörist Çiya, operasyonun devam etmesi halinde işgal bölgesini büyük bir felaketin beklediğini söyledi. İç taraflara T A Ş I N I Y O R L A R okul, cami ve hastaneleri silah ve cephane deposu haline getiren kanlı terör örgütü, diğer yandan Kandil kadrolarının tüm seyahatlerini yasakladı.
A B D'den uçaksavar yanında Deir el-Zor'da Araplara karşı birlikte kullandıkları helikopter ve İHA S İ H A'ları isteyen P K K yönetimi, Şeddadi, Koniko ve El Omar'da A B D üslerinin kendilerine açılması talebinde bulundu. Türk kara ve hava operasyonun devam etmesinden korkan kanlı yapı, koalisyon unsurlarından Kamışlı ve çevresinde bulunan tüm stratejik kurum ve teçhizatla birlikte örgüt ileri gelenlerinin bir süre Deir el-Zor, Tabka ve Rakka içlerine taşımasını istedi. P K K'nın bir diğer isteği de Suriye-Irak geçiş koridorunda koalisyon devriyelerinin artırılması oldu. Terör örgütü ayrıca A B D tarafından verilen zırhlı personel taşıyıcılara koalisyon armaları takılmasını ya da örgütün kara nakil araçlarına A B D devriyelerinin eşlik etmesini istiyor. Sivil kıyafet giyiyorlar. Türk S İ H A ve kara unsurlarının bombardımanları sonrası örgüt içi telefon kullanımı, WhatsApp, Telegram konuşmaları yasaklandı. Kandil kadrosunun sivil görünümle Haseke ve çevresinde bulunan mülteci kamplarına yerleştirilmesi kararı alındı. Bölge geneli karargahların yerleşim yoğun alanlara taşınması ve araçlarda örgüt flamalarının sökülmesi, örgüt kamuflajları yerine sivil kıyafetlerin giyilmesi istendi. P K K mevcut panik yanında Menbiç, Tel Rıfat, Ayn İsa, Resulayn, Aynel Arap ve Tel Abyad yönünden başlayacak bir kara harekatının da korkusunu yaşıyor. Haseke Kamışlı aksında yoğunlaşan operasyon örgütün teknik, askeri, mali yönünü özel hedef haline getiren bir mahiyet arz ediyor. Tel Rıfat, Menbiç, Ayn İsa, Aynel Arap sahasında da P K K'ya ait birçok araç ve nokta aynı kapsamda imha edildi. Dünya medyasının günlük bir taraması bile Türkiye'nin giderek artan jeopolitik önemini anlamak için yeterli. Dün yayımlanan haberlerden göçmenler, S İ H A'lar, Altay Tankı ve Türkiye-Mısır yakınlaşması gibi birçok konuyu dışarıda bırakarak seçtiğim dört tanesini sıralamak bile ne söylemek istediğimi anlatmak için yeterli. Ukrayna Barış Zirvesi için üçüncü Uluslararası toplantıya Türkiye ev sahipliği yapacak. Ankara, Irak ve Suriye'deki P K K, Y P G'nin her türlü varlığını vuracağını açıkladı. Azerbaycan, Granada'daki A B arabuluculuğunda Ermenistan ile görüşmeye Türkiye'nin yokluğunu gerekçe göstererek katılmadı. Abu Dhabi Varlık Fonu A D Q ile Türkiye, Avrupa'yı Orta Doğu ve Asya'ya bağlaması planlanan ticaret koridorunun bir parçası olarak İstanbul Boğazı üzerinde bir demiryolu inşa etmek için görüşmeler yürütüyor. Elbette barış diplomasisi, terörle mücadele, Güney Kafkaslar'da istikrar ve enerji lojistik koridorları gibi farklı konuların merkezinde olmak sadece Türkiye'nin coğrafi konumu ile değerlendirilemez. Son yirmi yılda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülkemizin stratejik otonomisini güçlendirmek ve uluslararası konumunu yükseltmek için yürüttüğü politikaların bu gündemde olmak ile yakından ilgisi var. Erdoğan, küresel ve bölgesel değişimlere göre karar alan ve gerektiğinde bu değişimleri etkilemeye çalışan bir anlayışla hareket ediyor.
Gerilim, normalleşme, yeni işbirlikleri oluşturma, büyük ve bölgesel güçlerle ilişkilerde dengeleme ve mevcut ittifakları dönüştürme şeklinde somutlaşan bu anlayışın kimi zaman Batı dünyasında rahatsızlık oluşturduğu malum. Ancak asıl sorunun Türkiye'nin özellikle son on yılda sergilediği politikaya saygı duymayı reddeden ülkelerde olduğunu düşünüyorum. Buna dün medyada yer alan haberlerden üçü üzerinden örnekler vereyim. Soğuk Savaş sonrası Avrupa'daki en büyük vekalet ve yıpratma savaşına dönen Ukrayna krizinde A B D ve Avrupa'da, Türkiye haricinde, barışı konuşan yok. Rusya tam bir yatırım ablukasına alınamadığı gibi beklenenin aksine Rus ekonomisi de zorda değil. Washington'da Ukrayna'ya verilen kırk beş milyar dolarlık silah yardımının yettiğini söyleyenlerin sesi yükseliyor. Tahıl koridoruna ek olarak Ankara'nın Moskova ve Kiev ile işbirliğini sürdürebilen bir yerde olması barış görüşmeleri yapıldığı dönemde yine haberlerin merkezinde olacağını düşündürüyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in Granada'daki toplantıya Türkiye olmadığı için katılmaması yine ülkemizin yeni konumu ile ilgili. üç yıl önce Libya'da çatışmayı durduran Türkiye, Güney Kafkaslar'da hem Rusya'yı dengeleyen hem de Karabağ sorununun çözümüne büyük katkı veren bir yerde duruyor. Azerbaycan, Türkiye olmadan Karabağ sorununun bitmeyeceğini çok iyi biliyor. Bunu Fransa ve Almanya'nın anlamamakta ısrar etmesi Avrupa'nın stratejik körlüğünün ya da inatçılığının göstergesi. Türkiye'yi Avrupa'ya entegre etmekte başarısız olan bu iki ülke Doğu Akdeniz, Kafkaslar, Orta Asya ve Afrika'da da Ankara ile birlikte çalışmanın yollarını bulamıyor. Halbuki A B platformu ile rekabete rağmen etkin işbirliği üretilebilir. A B başkentlerinde P K K'ye gösterilen tolerans ve A B D'nin D E A Ş ile mücadele adına Y P G'ye verdikleri destek ne müttefiklik ne de terörle mücadele hukuku ile bağdaşıyor. Elbette devletlerin dünyası ideallerin değil realitenin dünyasıdır. Batılı müttefiklerinin Türkiye'nin çevresindeki bölgelerde artan etkisini kabullenmesi vakit alacak. Ancak kanaatimce gidişat buna uyum yönünde olacak.